Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir oya modeli çalışacağız. Ee, bir dizide görmüş arkadaşlar, rica ettiler. Ee, neydi? Bir Zamanlar Çukurova dizisinde ee, bir oyuncunun başörtüsündeki bir modeli istediler. Ee, ben de görebildiğim kadarıyla, anlayabildiğim kadarıyla yapmaya çalıştım sizler için. Umarım olmuştur. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bugün bu modeli çalışacağız sizlerle. Evet, e, suni ipekle çalıştım. Elde bükülmüş suni ipekle çalıştım arkadaşlar. Şey, elde pardon, elde değil, hazır bükülmüş suni ipeklerle çalıştım. Beyaz ve kırmızı nar çiçeği, kırmızı değil, koyu turuncu nar çiçeği <clears throat> bir renginde çalıştım. Bir de misinamız var. Şekil verebilmek için misina kullandım. Daha önceden atkılıyla falan yapılıyormuş ama onu bulamayacağınız için bu şekilde yirmi milimetre yazan bir misina kullanacağım. İnce bir misina, yani çok ince bir misina. Şöyle gösterebilirsem eğer, kırmızının üzerinde belli oluyor mu? Evet, bu şekilde bir misina ile çalıştım. Görebiliyor musunuz acaba? Evet. Çok ince bir misina arkadaşlar. Evet, bunlarla çalıştım. Şimdi oyamızı yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle beyaz, bu kırmızı ipimizle ortasını yapacağız. Orta kısmını kırmızı nar çiçeği rengindeki ipimizle başlayacağız. Nar çiçeği rengindeki ipimi iğneme taktım ve esnetiyorum her zamanki gibi. Bütün ipleri esnetiyoruz arkadaşlar. Sonra elimde halkamı oluşturuyorum. Halkanın içine batarak bir tane düğümümü yapıyorum. Eşimi çeviriyorum ve içine batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Bu şekilde. Daha sonra halkanın içine dört tane zürafa yapıyorum. Dört tane zürafamı yaptım. İpimi sıkıştırıyorum. Geride tutuyorum. İlk zürafamın içine batıyorum ve bir zürafa oluşturuyorum. Daha sonra Yandaki zürafanın içine batıyorum. Zürafa oluşturuyorum. Bu şekilde çalışarak ikinci sırayı tamamlıyorum. Sonra ilk yaptığım zürafaya geçerken yaptığım, ikinci sıraya geçerken yaptığım ilmeğe batıyorum ve üçüncü sıraya başlıyorum. Bakın zaten boru şekli oluşmaya başlıyor kendiliğinden. Sonra parmağımın arasında çevirttirerek kapalı bir şekilde borumu yapmaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde iki santime yakın, bir buçuk santim kadar bir boru çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi borumuzu çalıştık. Siz istediğiniz boyda çalışabilirsiniz kullanacağınız yere göre. Şimdi şöyle göstereyim. Daha önceki geçtiğim yerdeki zürafaya şeye tekrar batıyorum, arttırıyormuşum gibi. Aynı yere battım. İki ilmeği iki ilmek yapmış oldum. Sonra ipimi geriye getiriyorum. Aynı yere bir daha batıyorum ve arttırma işlemi yapıyorum. Sonra yandaki ilmeğe geçiyorum ve tekrar aynı yere batarak arttırma işlemi yapıyorum. Şimdi üç tane zürafam oldu. altı tane zürafa olana kadar kenarlara çift batarak arttıracağım arkadaşlar. Sadece ve başta sonda iki tarafta da arttırıyorum ama bir ilmek artıyor biliyorsunuz. Evet, bu şekilde ortaya normal bir kere düğüm yapıyorum. Üçüncü ilmeğime geçtim, zürafama geçtim.
Aynı yere bir daha batıyorum ve arttırma işlemi yapıyorum. Şimdi dört tane zürafam oldu. Bu şekilde altıya kadar arttıracağım. Evet arkadaşlar, altı tane zürafa olana kadar arttırdım şimdi. İpimle daha önceki yaptığım yaprağın köküne batıyorum. Sonra yandaki ilmeğe geçiyorum. Zürafaya. Aynı yere bir daha batıyorum. Bu şekilde diğer yaprağıma başlamış oluyorum. Bu şekilde çalışarak dört tane yaprak çalışacağız. Yarım yaprak. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi dört tane yaprağımızı çalıştık bu şekilde. altıya kadar arttırarak. Şimdi üst kısımlarını yapmaya başlıyoruz. İpimizi yatırıyoruz. Gözeme yapmış oluyoruz aynı zamanda. Sonra hepsine birer kere batıyoruz ilmeklerimizi. beş tane zürafamız olacak bu sırada. Sonra dört, üç, iki, bir şeklinde eksilteceğim bu zürafaları. Evet, şimdi beşinci zürafamı da yaptım. Bakın. Şimdi bire kadar eksilteceğim. Bir ilmek kalana kadar eksilttim arkadaşlar. Sonra uca geri gelip sıfırlıyorum. Ve daha sonra ipimi biraz paylı şekilde kesiyorum. Burayı temizliyorum.
Evet. Bu şekilde yaprağımı tamamladım. Dört yaprağın üzerine de aynı şekilde çalışacağım. Tüm çiçeğimi tamamladım arkadaşlar. Küçük çiçeğimizi tamamladık. İçteki çiçeğimizi. Elimde misina var. Bu şekilde başlayacağım. Yaprağın dibine getiriyorum. Biraz paylı olarak getiriyorum. Ve nar çiçeği rengindeki ipimi aldım. Şimdi şuradan başlayacağım arkadaşlar. Dipten başlamıyorum. Nar çiçeğinin olduğu yere değil, bir üstteki beyazdan başlayarak kontürünü dolanacağım. Evet, şimdi yandaki zürafaya geçiyorum. Çok sıktırıyorum. Çok sıktırmazsanız misine kayar arkadaşlar. Daha önceki sıktırdığınızdan daha çok sıktırın. Kenar kontürü yaparken misinayla. Evet, başa kadar geldim. Şimdi misina ile beraber ipi de yatırıyorum. Sıfırladığım düğüm sol tarafına doğru düğüm yapıyorum. Önemli bir nokta burası arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapıyorum. Sonra alttaki sıraya geçiyorum ve aşağıya doğru devam ediyorum. Bakın, önemli bir nokta burası.
Evet. Şimdi beyaz kısmı bitene kadar devam edeceğim böyle. Evet. Şimdi beyaz kısmını bitirdik. Turuncu nar çiçeği olan yere iğnemi batırıyorum. Bu da çok çok önemli bir nokta arkadaşlar. Sonra diğer çiçeğin aynı noktasını alıyorum ve ikisini birden düğüm yapıyorum. Bu şekilde üst üste getirerek yapıyorum. Biraz yukarıya kaydı. Düzeltiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi beyaza geçerek devam ediyorum. Bu şekilde dört çiçeğimin dört yaprağımın da etrafını dolanıyorum. Şimdi yaprağın sonuna geldik arkadaşlar. Bu şekilde yine turuncuya batıyoruz. Diğer turuncuya batıyoruz. Diğer misinamızı da tutuyoruz. Bu altta kaldı. Diğer misinamız altta kalacak. İkisini beraber tutuyoruz. Diğer misinayı da sıkıştırarak bağlıyoruz. Bu şekilde. Bundan sonra bu misinayı da hala tutarak bir sonraki ilmeğe geçiyoruz. Yani tam başladığımız yere geliyoruz ve bitiriyoruz çiçeğimizi. İplerini kesiyoruz. Misinayı da kesiyorum aynı zamanda alttaki ve üstteki. Evet, bu şekilde çiçeğimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi dış kısmını yapmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, dış kısmını yapmak için beyaz ipimizi aldık. Halkamızı yapıyoruz. Beşli bir boru çalışacağız bu sefer arkadaşlar. Beş ilmekten çalışılan bir boru yapacağız.
Evet arkadaşlar, diğer kökümle aynı boyda çalıştım bu kökümü de. Şimdi en son battığım yere bir daha batıyorum. Arttırıyorum. Sonra yandaki ilmeğe geçiyorum. Tekrar arttırıyorum. Bakın üç tane ilmeğim var arttırarak yaptığım. Şimdi ilk arttırdığım ilmeğe geriye geliyorum. Ortadaki ilmeğime geçiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Üçüncü ilmeğime geçiyorum. Yine üç ilmek yapmış oldum ortadan artarak. Şimdi bu işlemi tekrar ediyorum. Ortadaki ilmeğime geçiyorum. Aynı yere bir daha batıyorum. Ve en son ilmeğime geçiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Toplam on iki sıra olana kadar. Evet arkadaşlar, on iki sıra yaptım. En alttan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıra. Şimdi ipimi geriye getiriyorum. Ortadaki ilmeğe geçiyorum. Arttırmıyorum artık. İki tane zürafa yapıyorum. İpimi geriye getiriyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum ve sıfırlıyorum. Yine paylı olarak kesiyorum. Bu şekilde yaprak çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde üç tane yaprağımı çalıştım. Şimdi yine misinemi aldım. Misinem var. Yerleştiriyorum. Daha önceki gibi. En alttakine değil bir üsttekine ipimi bağlıyorum. Misinamla beraber bağlıyorum. Yine <coughs> Evet arkadaşlar, pardon, çok özür diliyorum. <clears throat> Kamerayı kapattığımı sandım ama kapatmamışım. Şimdi bu şekilde devam ediyorum. Kontürümü yapacağım kenarına. En başa kadar gideceğim. Sıra sıra batarak. Evet arkadaşlar, şimdi yine uca kadar geldim. Aynı şekilde dönüyoruz ucunu. Ve aşağıya doğru devam ediyoruz. Biraz toparlatarak misinayı çok esnek bırakmayın. Biraz gerilsin. Bu şekilde en alta kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en alttaki sıraya geliyorum şimdi. Daha sonra hemen yandaki yaprağa geçiyorum. Kör ilmek gibi yapıyorum buradaki ilmeğimi. Çok küçük bir şekilde geçiş yapıyorum ve yukarıya doğru devam ediyorum. Bu şekilde üç yaprağımın etrafını dolanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü yaprağımı da tamamladım. Karşıki yaprağıma geçiyorum. Alttaki misinayı da tutuyorum. Her iki misinayı da tutarak ilk yaprağımın kenarına geçiyorum. Sonra başladığım noktaya geliyorum. Bitiriyorum. Başladığım noktada bitiriyorum arkadaşlar. İplerimi ve misinalarımı kesiyorum. Misinayı kesmesi zor olur. Evet, bu şekilde dış yaprağımı da tamamlamış oluyorum. Şimdi çiçeklerimizi tamamladık arkadaşlar. Tohum kısmını yapacağım. Beyaz ipimi takıyorum. Elimde yine halkamı yapıyorum başlayabilmek için. İçine bir tane zürafamı yapıyorum.
Bunun içine geriye doğru bir zürafa yapıyorum. İleriye doğru bir zürafa yapıyorum. Geriye doğru bir zürafa yapıyorum. İleriye ve geriye. Bu şekilde bir kök oluşturuyorum. Şimdi bunun üzerine üç tane pırpır yapıyorum. Evet, bu şekilde üç tane pırpırımı yapıyorum. İpimi aşağıya başlangıç noktama indiriyorum. Ve buradaki ipimi kesiyorum. Buradaki ipim duruyor arkadaşlar. Şimdi sarı renkte bir ip taktım iğneme arkadaşlar. Koyu sarı. İp pırpırım üzerine bağlıyorum. Aynı yere tekrar batarak bir tane küçük pırpır ya da zürafa oluşturuyorum. Sonra ipimi kesiyorum buradan. Yandaki ilmeğime geçiyorum. Pırpırıma. Yine bir tane zürafa pırpır yapıyorum. Sonra üçüncüye geçip pırpırımı yapıyorum. Zürafamı yapıyorum. Sonra aralarını kesiyorum. Bu şekilde tohumumu yapmış oluyorum. Evet arkadaşlar, yapmış olduğumuz tohumumuzu ilk önce küçük çiçeğimiz içinden iğnenin tersiyle geçiriyoruz. Ve yerleştiriyoruz ortaya. Bir tane düğüm atıyoruz altına. İkisini beraber tutarak. Daha sonra bu ipi kesiyoruz görünmesin diye. Sonra diğer kökün içinden geçiriyoruz.
Yerleştiriyoruz. Hepsini birden tutarak bir tane düğüm yapıyoruz. Sonra diğer kökün ucundaki ipi kesiyoruz. Bu duruyor. Bunu nereye dikmek istiyorsak hemen bu şekilde ipimiz buradayken dikiyoruz. Bu ipimizi onun için bırakıyoruz kenarda ve dikeceğimiz yere dikerek tamamlıyoruz oyamızı. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yaparsınız ve iyi günlerde kullanırsınız inşallah. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı da unutmayalım lütfen.